Bugün ne kadar yakışıklıyım abi. Şöyle bir kendime falan bir saçıma falan da bakayım böyle. Ama bu arada harbi uzadı şu an. İlk başta kel olandım, şu anda Mbappe'ye döndüm. Bir iki üç hafta sonra böyle daha da uzayacak yani. Yani bu geçici dostum. Evet bugün abi başlıkta gördüğünüz şey gerçekten yalan değil. Bir tane YouTuber var, belki görmüşsünüzdür önceden vesaire ya da görmemişsinizdir. Artık bu videoda tanıyacaksınız abi hep beraber. Neyse o YouTuber evet bana açık bugün. <laughs> Endonezyalı'ya da onu atacağım bu arada. Bir tane video var, onu birazdan atacağım. O yüzden sonuna kadar izleyin. Biraz izledim, gülme krizine girdim. Siz de bence gireceksiniz. Bir önceki videoya yorum atanlara Jujutsu kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsunuz şu artık like'a bas, böyle like'a basıp bildirim açıp tümünü işaretleyip bir dakikaya yazmanız yeterli aga yorumlara. O sonuna kadar izleyip başka hiçbir şey yok kral. O zaman evet şimdi ilk videoya geçmeden önce bir tane kanal var abi. İlk başta bunu bir izleyeceğiz kardeşim. Ondan sonra o kanala geçeceğiz. Abi bak bu kanalı da geçmeyin. Gerçekten şunu çektiği bir videolara bakar mısın? Bak profil fotoğrafından kral ne güzel kas yapıyor falan falan dersin. Böyle yapıyor falan dersin. Ama bir de videolarına bakacak olursa.
Şimdi senin ismini sana unutturacağım.
Nasıl?
Unutmaya hazır mısın?
Evet.
Ama dediğim hareketi yaparsan.
Tamam, ne olacak kral şimdi? Ne yapacağız kral?
Bak, iki parmağını şu şekilde tut.
Tamam yaptım.
Kanala abone ol, videoyu beğen, yoruma ismini yaz.
Evet. Evet.
Ben
Yaptım bak şu an bunu yaptım kral. Oğlum ne yapıyor lan bu? Bu adam harbi.
şimdi senin babanın ismini unutturacağım.
Nasıl oluyor?
Babanı bir daha hatırlayamayacaksın.
Kral vampir gibi dişlerim var bu arada, korkuyorum harbi ya.
Hazır mısın?
Evet.
Ama dediğim hareketi yaparsan.
Tamam ne oluyor?
İki parmağını şöyle tut. Kanala abone ol, video beğen, yoruma baban.
Evet siz bunu yaptığını benim kanala yapabilirsiniz. <laughs>
Şimdi senin nerede yaşadığını bileceğim.
Abi bunda da mı elimizi böyle yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Hazır mısın?
Evet hazır.
Ama dediğim hareketi yaparsan.
Tamam oğlum bu ne? Sürekli aynı hareketi diyorsun. Kafayı mı yedin lan?
İki parmağını şöyle tut. Kanala abone ol.
Tamam tuttum.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Video beğen, yoruma nerede
Kral sen ne yaşıyorsun abi? Bak senin kafa ne kardeşim? Enes Batur'la kuzen misin? Ne yap?
yaşadığını yaz. Senin yaşadığın şehir cevap yorumlarda.
Evet.
Yor
Cevap yorumlarda. İstanbul. Vay ama. <laughs> Doğru bildi ama normal yani. O bile.
Şimdi senin soyadını bileceğim.
Evet hadi bil bakalım.
Hazır mısın? Ama dediğim hareketi yaparsan.
Evet hazırım. Tamam.
İki parmağını şöyle tut. Kanala abone ol. Şöyle video beğen.
Tamam.
Şöyle yoruma soyadını yaz. Senin soyadın.
Ee?
Şimdi yorumlara yaz.
Yorumlara yazıyormuş. Bakalım neymiş bizim soy soyadın Yılmaz ya be. Abi neyse bu kanalı daha fazla izlemeyin. Aranızdan biri bir kanalı attığı için e, bir bakayım falan dedim. Abi bu kanal adam kafayı yedi kafayı yedi yedi. Evet şimdi bizim asıl kanalımıza geldik abi. Chivila R D diye bir tane kanal. Belki aranızda bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Abi bilmeyenler için bir kısaca bir videolarını falan izleteyim size. Evet chivila R D. Ben shorts canlı yayınlarını vesaire çok görüyorum abi. Ne yapıyor mesela bu kadın? Genelde böyle isim veren videoları atıyordu. Bu kral bu arada nereli onu anlamadım bu arada.
Bahar.
Abi ne yapıyorsun?
Bahar.
Abi. <laughs> Abi ne yapıyorsun? Bak birazdan bana çektiği videoları falan da göstereceğim de. Abi sakin ol.
I love you, baby.
Bu adam nereli lan? Neyce konuşuyor acaba? Harbiden anlamadım şu anda ha.
Fi. Sana.
Abi neyce konuşuyorsun abi?
Porque la operación yo sí dije.
Evet böyle abi bir sürü videosu var abi. Bakın şuna da bakın mesela.
Gülçen.
Gülçe diyor herhalde.
Gülçen.
Gülçe.
Princess. Çok güzel.
Aa.
Gülçen.
Bu sefer kimi diyorsun abi? Leyla.
Leyla.
Leyla. Abi Leyla'ya dil atma ya. Gözünü seveyim.
I love you, baby.
Baby.
Ernur.
Kral yapma. Abi bana da böyle bir tane video çekti gerçekten. Yani bunu görmeye abi. Aa tövbe
Tövbe estağfirullah.
estağfirullah. Ne yapıyorsun abi?
Ernur.
Abi ne yapıyorsun? Abi adam dili çok değişik bir şekilde atıyor. Bak ben deneyeyim ya. Olmadı ben.
I love you, baby.
Abi herkese niye baby diyorum? Bebeğim niye diyor?
Ernur. Kadir.
Abi Tati kim abi? Abi vurma artık.
Kadir.
Abi Kadir diyor herhalde. <laughs>
I love you, Kadir.
Harbi Kadir diyor. Kadir geçmiş olsun. Aa abi burada başlıyor. Ne oluyor abi?
Can Demir.
Evet abi buradayım. Buradayım. Yapma.
Can Demir.
Yapma. Abi Can Demir kim?
I love you, seni seviyorum aşkım.
Ey, eyvallah kral. Biz de seni seviyoruz arkadaş olarak yani.
I love you, Can Demir.
Abi bir dakika bir şeyler yapacak şu anda. Bir dakika bekleyin.
Can Demir, mira acá. ¿Qué nombre quieres?
Kandemir. Evet şu anda şu anda çeviriden bir şeyler çeviriyor abi herhalde bana söylemek için.
¿Qué nombre quieres que digas en un video? ¿Qué nombre quieres?
Aa bak burada bana video çekiyor abi, ne yapıyorsun abi? Dur olmadı, bu olmadı kral. Aa bir tane de kral, bu da olmadı. Kral kendi be kendi beğenmedi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Kendi beğenmedi herhalde. Ne oluyor abi? Kral bir daha çekiyor şu anda.
Dem
Ha şu anda evet video başladı. Abi.
Kandemir.
Aa, la. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Kandemir. I love you, aşkım.
Abi.
Öpme kral, öpme. Bu videoda bu abi. Abi.
Can Demir.
Abi. Abi bunu Anita görse beni öldürecek ha. Ne yapıyorsun abi, yapma.
Kandemir.
Abi.
I love you aşkım.
Yapma. Yapma kral, yapma. Evet, daha öncesinde de bundan dokuz ay öncesinde falan da video falan atmıştı bana. Ona da bakın abi. Abi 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 dil atma, dil atma, gözünü seveyim, dil atma.
Demir.
Abi. Aa, atma, dil atma.
Demir. I love you Demir.
Kral. Ya, hayır, hayır. Ve bu abinin şarkıları falan da var abi. Ali Demir diye birine şarkı yapmış. Ali, Ali, Ali. <laughs> Abi adam köyde yaşıyor, bir anda adam konser falan veriyor ha. Vallahi helal olsun. Ne oluyor lan? Ali, Ali. Abi yapma. Ali. Ne oluyor? <laughs> Ali, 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 Ali. Ali.
Can Demir.
You see?
<laughs>
Can Demir.
Um, I already see it.
No need, need.
I love you aşkım.
What the hell?
Oh.
For you?
Aha.
What the?
What, what the?
What he did?
Oh.
Oo abi o kim? Abi vurma artık gözünü seveyim. Abi. Yapma. Abi ben o kadar iyi yap.
Ah.
Abi gözünü seveyim, şu koltuk altını da al Allah aşkına abi. Sizin kültürünüzde herhalde bunu almak yok herhalde ya.
Tina.
Olmasın abi. Zaten bu tiple zaten beni sevmez. O beni şu an saçlı falan zannediyor.